Merhaba arkadaşlar. Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizi çok çok özledim. Bu arada beni merak eden tüm arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ederim. Osmaniye'den maalesef ki videolar paylaşamıyorum arkadaşlar kendi çiçeklerimden ama şöyle ara ara da video paylaşmaya çalışıyorum. Afyon'dayız, baba ocağındayım, annemdeyim. Hepinizden Allah razı olsun ve tüm ölmüşlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Türkiye olaraktan çok büyük acılar içindeyiz. Rabbim herkese dayanma gücü versin, sabrımızı versin inşallah. Ve inşallah da böyle zor bir zamandan tekrar imtihan olmayız Rabbim. Rabbimin izniyle. Ee, her şeyi veren Rabbim, her şeyde, her şeyi başımıza ne e, geliyorsa aslında bizim bizlerin hatası. E, şöyle diyeyim, kulluk yapabiliyor muyuz acaba? Bu deprem birazcık olsun bizlere e, ders olsa, inşallah ders olmuştur. Rabbime şükürler olsun, hamdolsun. Söyleyecek aslında çok şey var içimde ama e, o yaşadığımız o acı günler geliyor aklıma e, ve daha hala atlatabilmiş değiliz. Hala o haberlerde duyduğumuz o kötü durumu gördükçe e, çok üzülüyor arkadaşlar. Milletçe çok üzülüyor. Milletçek içimiz yandı, yüreğimiz yandı. İnşallah daha beterinden korusun Rabbim. Ve arkadaşlar bugün ne yaptık? Ee, şöyle bir bahçede e, birazcık işlerimiz var. Ee, köy yerinin işi bitmez. Ağaçlar budaması var. Şu anda Afyon'da e, bahar hazırlıkları yapılıyor. Tohumlar ekiliyor. E, onlarla uğraşacağız. Evet, hepsini anlatmayayım. Bakalım artık ne yapmışız bugün e, köyde. Neler görmüşüz, neler yapmışız. E, köy hayatı çektim biraz. İnşallah hoşunuza gider. Güzel bir e, terapi olur aslında. Şöyle bir e, insanca çok güzel terapilere ihtiyacımız var. E, her e, insanın da şöyle köy yerinde sakin, sessiz geçirmeye, günler geçirmeye, ömür geçirmeye belki de çoğumuzun hayalidir. Evet, annemgilin köyü de böyle bir köy arkadaşlar. Çok güzel, sakin, sessiz, yazın e, meyvesi bol, e, çiçekleri bol olan e, yemyeşil bir köy aslında. Kışın fazla bir e, şey olmuyor tabii. Afyon soğuk, Afyon Çaypınarkaya köyündeyiz bu arada. Evet, şöyle geçelim. Neler yapmışız bugün? E, bayağı da yorulduk ama tatlı yorgunluk arkadaşlar. Ve akşamı da güzel geçirdik. Evet, bir izleyelim, bir görelim. İnşallah hoşunuza gider. Bu arada like'larımızı unutmuyoruz. Destekleriniz ve yorumlarınızı da hepsini bekliyorum arkadaşlar. Bu aralar, bu aralar bayağı bir e, desteğe ihtiyacımız var. Ve e, inşallah zorda kalan tüm kardeşlerimize de ferahlık verir Rabbim.
Ee, bizler iyiyiz çok şükür şimdilik. İnşallah bundan sonra da daha iyi olacağız. Ee, kendinize iyi bakın şimdilik. Bir bakalım neler var. Ee, ve e, abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, zil butonunu açın. Like'larımızı unutmayın. Ve yorumlar kısmına da bir çiçek, böcek, emoji de olursa eklerseniz çok sevinirim. Evet, şimdilik görelim bakalım neler yapmışız biz bugün. Burada hemen balkonun dibinde aslan ağzı denilen, biz balık ağzı diyor. Yöre yöre tabii isimleri değişiyor. E, tohumundan düşmüş ve iki kaya arasında böyle çıkmış. Hemen balkonun Kenarında arkadaşlar taşların arasında. Bakar mısınız şu güzelliğin çıktığı yere? Hemen şurada. Daha önce annemin burada balkonda çiçekleri vardı yaz aylarında. Orada tohumundan dökülmüş. Burada taşların içerisine çıkmış. Ve hemen şöyle gölge geldi. Güneş var arkamızda. Burada da haseki küpelesi çıkmış. Yaz aylarında burada açıyorlar bunlar. Çok güzel oluyor. Tabii köy yer orada tavuk olmaz mı? Tavuklar, kazlar, inekler ve kedisi, köpeğiyle doğal bir yaşam.
Önce açayım da şey. Şeyde aldı. Arabamı.
Geldiğimizde bayağı kar vardı burada. Yine dağlarda kar var da. Ama şey eridi artık, yaz günü gibi bayağı sıcak güneş oldu. Evet, bugün e, annemin çiçekliğini temizleyeyim. Baba bu gülleri budamayacak mı? Bu gülleri budadın mı? Baharda mı budadın?
Hayır. Tutamadım daha.
Ha, budanacak mı?
He, şu şeyler alınacak sadece.
Kuru yerleri.
Ya kuru yerden şu çılgın dallar uçlar alınacak.
Ha. Ben de bugün şu çiçekliği temizleyeyim. Annemin çiçeklerini. Hemen oraya geçeyim de bir yandan da çuhaçiçekler küçük küçük çıkmaya başlamış, açmaya başlamış. Nergizler tomurcuk yapmış.
Güzel yamuklamış aslında değil mi?
He, üzerinde böyle kuru yapraklar var. Onları alayım, temizleyeyim bugün. Şebboylar tabi yaz şey kış soğuklarına burada bu sarı şebboy, yani daha doğrusu turuncu şebboy, ebruli. Onlar dayanıyor. Sümbüller bile tomurcuk yapmış. Şöyle hemen geçeyim oraya da onları da göstereyim. Evet, şurada haseki küpelisi çıkmış. Bunlar tabii şu kuru yaprakları temizlenecek. Şurada şu üzerindeki bu kuru dallar temizlenecek. Ve sıcağı görünce şöyle böcekler bile çıkıyorlar artık. Bu bayağı bir ağır kıştan geçtiler. Hemen şurada göstereyim. Evet, burada nergizler tomurcuk yapmış. Bunlar hemen temizlenecek. Sonra bunlar incir yoksa tomurcukları. Hepsi tomurcuk yapmış nergizler. Çok güzel açar. Daha önce ben geriye dönük videoda annemin bahçesinin videosunu çekmiştim arkadaşlar. Hemen bunları da göstereyim. Bunlar lale ve bunlar da nergiz. Böyle sümbüller çıkmış. Üzerleri temizlenecek. Ve hemen şurada şunları göstereyim. Evet. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi şifalı bitkilerden. Hem yan tarafında ebe gömeci çıkmış. Kara hindiba arkadaşlar.
Kara hindiba burada çıkmış ve burada da çuhaçiçekleri açmaya başlamış. Evet, bahçede bayağı iş var. Bugün bu çiçekliği ben temizleyeceğim arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi şepboyların altında kalmış sümbüller. Ve burada çuhaçiçekleri açmaya başlamış. Bunlar doğal olanlar arkadaşlar. Ve burada da sümbüller bile mor sümbüller. Tomurcuk yapmışlar. Evet, laleler, nergizler. Bunlar aşılı nergizler. Böyle çıkmaya başlamış. Şöyle göstereyim. Ben Osmaniye'ye götürdüm. Osmaniye'de açmadı galiba sıcaktan dolayı. Evet, bugün bu çiçekliğince temizlenecek. Hemen bahçeye gidelim. Gidelim. Ee, yer elması sökecek babam. Annemin baklaları bakla dikmiş buraya. Hemen şunu da göstereyim. Bunlar da haşhaş. Böyle yeşili yeniyor arkadaşlar. Şurada şunlar. Bunlar haşhaş. Ve sonra da çiçek açıyor. O e, çiçek haşhaş. Bunlar süs bitkisi arkadaşlar. Diğerinden değil.
Yerinde kalıyor. Tekrar çıkıyor. Tamam mı?
Aç bakalım kızım. Ne kadar çıkacak.
Bak. Bak bak.
Oo, güzel.
Oluyor.
Hı hı.
Şuna çekiyor şöyle. Başka çekme. Bunlar da şöyle çekiyor.
Oh, çok güzel, çok güzel. <laughs> Bembeyaz olmuşlar.
Bunu topla kızım.
Topla annem, topla.
Topla. Büyüklerini al, küçükler yerinde kalsın.
Küçüklerini tekrar dikiyor. Seneye nasip olursa böyle tekrardan büyüyüp çıkıyorlar. Evet, kocaman olmuş. Turşusu da çok güzel oluyor. Daha önce geriye dönük videolarımda turşusunu yaptım. Kırmızı pancarla yaptım.
Topla ne topla?
Sadesini yaptım. Normal sirkeyle turşuyu nasıl kuruyorsak öyle bu yer elması turşusunda sirkesi kuruluyor arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor. Tabii kış aylarında. Böyle yazın ayçiçeği gibi çiçekler oluyor. Küçük küçük böyle uzun çubuklar halinde. Kışın da böyle olgunlaştıktan sonra toprağa kabarıyor. Altından topluyor bunları.
Onları ben alayım, sen ötekileri al.
Topraktakini hiç şey yapma annem. Dışarıya çıkanlar al.
Yerlerini al, yere al. Topla.
Ha, büyük. <laughs> Ay çok güzel olur yemesi şimdi onlar kütür kütür.
Şu kısmı mesela Zübeyde bak annem. Bu kısmı mesela yenmiyor. Buraya at yok. Bunlar tekrardan çıkıyor şu bile. Bak şunlar yuvarlak. Bunlar yenir çok güzel. Şunları al annem. Şunları al.
Çapayı alabilir miyim?
Bunlar yok.
Kız ben alırım. Ha. Şu
Tamam onlar.
Hem tohumunu hem de e, küçük fidesini kendi ellerimizle yaptığımız ve sonra da yetiştirip kış aylarında böyle gömüp ihtiyacımız olduğu zaman çıkartıp hem pırasa yemeği yaparız ya da yemeğin yanına ekmek arasına, hele de yufka ekmek arasına dürünmesi çok güzel olur pırasa.
Bir de ama. Hı?
Evet, bahçeden topladığımız, çektiğimiz az önceki pırasalarla şöyle köy tarhanası harika olur bence, köy ekmeğiyle, Afyon'un patatesli ekmeğiyle arkadaşlar bu. Ve öğlen yemeğimize şöyle bir güzelce şifa deposu, kralın kızını bile ayağa kaldıran tarhana çorbası. Şöyle annemin elleriyle yaptığı zeytinler ve lahana turşusu. Bu lahana da bahçemizden değil mi anne?
Evet.
Kırmızı pancar, lahana ve içindeki tabi biberler de hepsi ev yapımı, doğal. Pırasa kendi ürettiğimiz ürün ve buradaki pul biber bile, yaprak biber bile kendi el emeği, göz nuru ve tamamen şifa deposu bir çorbamıza böyle lezzet verecek bir biber. Evet, bizlere şimdilik afiyet olsun.
Bunlar bahçeden köstebek kovucular. Babam kendisi yaptı. Burada da tohumlar ekeceğiz. Mart ayının e, hemen hemen başlarında tohumlar ekiliyor. Şu anda Şubat ayındayız ama havalar güzel gidince tohumları ekmeye karar verdik. Sebze bahçesi burası. Tamamen yaz aylarında. Daha önce geriye dönük videolarımı sürekli ben videolarını çektim. Buralar tamamen fasulyeydi. Hatta şöyle e, şu anda kuru çilpileri de var üzerinde. Tel örgümüzün üzerine. Buraya tamamen fasulye dikiliyor ve çok da güzel oluyor.
Bunlar da öyle değil.
Tohum mu? Bunların içini çıkartayım ben. Burada ne tohumlarımız var?
Hani şey almadan iskender?
Ben mi?
He.
Ben gerek duymadım. Dolmalık biber, sivri biber, acı biber, soğan tohumu,
Pırasa tohumu.
pırasa tohumu. Az önce yemeğin yanında da yedik. Bu da dolmalık biber.
Domates tohumu.
Domatesleri sonra ekeceğiz. Bunlar pırasa tohumu. Bunlar herhalde değil mi anne?
Hmm.
Çünkü şurası şey
Nasıl pırasa?
açık pırasa. Bunlar domates tohumları.
Şimdi şey soğan tohumu.
Oo, siz var ya siz yaramazlar.
Ayrı mı? Ayrı zaten yazılı içinde. Şurada soğan tohumu.
Gelecek sene soğan tohumu yapmak için şimdi şu anda Şubat ayında havalar güzelken ya da Mart ayında e, soğanları yarı e, kısmını kesip daha önce ben geriye dönük videomda paylaştım arkadaşlar. Çok da güzel izlendi. Çok da güzel yorum aldık.
Tamam kış. Kış kara kız.
<laughs> Evet. Şimdi gelecek senenin tohumunu ekmek için soğan da ekilecek.
Bu üfelenmiyor daha için.
Soğan eneme deniliyor ona. Soğanların yarı kısmını kesip toprağa dikeceğiz.
Bunları getirmedik ha.
Bunlar da tohum. Geçen yıldan ayarlanan tohumlar bu sene ekiliyor tohumlar. Soğan tohumu ve pırasa tohumları, biber tohumları. Domatesi sonra ekeceğiz. Domatesi daha erken. Onlar çabuk büyüyor. Soğan, sarımsak, ay pardon soğan, pırasa, biberler şimdi ekilecek.
Şunlar pırasa.
Reyhan, fesleğen, kekik. Kekik tohumu da ekecek mi anne şimdi?
Kekik de ekici miydi de kek domatesine ekmek mi?
Olur, kekik çabuk çıkıyor zaten.
Ee, Bu yeter bana salçalı biber. Onun da dibinde.
O da mı salçalık?
Ta dibine koymuşsun. Salçalık değil.
Yazıyor mu üstünde?
Kendi biberimdenmiş bu. He?
Topak bu biberler ya.
Bak mı? Sen aldın.
Topak topak. Benim aldığım değil. Bu, bu şey acı mı?
O acı, acı o.
Nerede o?
He.
Zübeyde.
Nerede doğru biber?
Şuna bak.
Körük üzere.
Şunun içinde.
Acı mı o da?
Şey, bizim biber. Al bundan atayım oraya da.
Bizim biber.
He.
Bizim biber bitti. Biber bak.
Öyle söylermiş. Köş. Köş. Gidelim sonra.
Hı. Bu şundan lan. Nasıl ya? Bizim hadi ye. Yemiyor abi.
Senin elinden istiyordur dedesi.
Al. Bak. Hadi öpüyorum.
Baba ben yemeyeceğim.
Neden?
Neyse.
Evet, şurada videomuzu burada bitirelim. Küçücük minnacık açmış çuhaçiçekleri arkadaşlar. Kış aylarının e, bahar müjdecisi aslında. Evet, böyle çuhalar çıkmış. Bu e, Afyon dağlarında sarısı oluyor genelde. Ben daha önce Osmaniye'de de çekmiştim e, çuha çiçeklerinin videolarını. Nasip olur da ki tekrar dönersem inşallah tekrar çekerim arkadaşlar baharda. E, Osmaniye dağlarında, o Amanos dağlarında harika güzel e, çuhaçiçekleri var. Hafif pembemsi ve e, beyazı oluyor orada dağlarda. Daha yükseklerde mavisi de oluyor aslında. Ama şöyle Afyon dağlarımızda böyle bizim sarısı oluyor. Ve burada videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Umarım güzel bir e, vakit geçirmişsinizdir. Sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.